Siz bakmayın Mehmet'in bu hallerine. Bir kızla eskaza baş başa kalsa pancar gibi bir suratla öylece kalır, iki lafı bir araya getiremezdi.
Yalan mı oğlum, söylesene. Hayırdır Mehmet, bir şey mi oldu? Mehmet.
Aa, ne oldu ayol, nereye gidiyor?
Oo, Gümüş ne haber? Senin buralarda ne işin var?
İyilik Mehmet. Tatil günü evde oturmayalım dedik. Kızımla baş başa gezmeye çıktık.
Tatlım merhaba. Merhaba canım benim. Sen gezmelerden yorulduğunda uyuya mı kaldın?
Merhaba.
Burnun da kızarmış senin. Üşüdün mü yoksa?
Biz seni fazla meşgul etmeyelim. Hem kızımla yapacak çok işimiz var. Sen kaldığın yerden sohbetine devam et.
Hadi iyi günler. Canım benim.
İyi günler.
Hasta olan Doruk ya. Ben niye gidiyorum doktora?
Kızım, babanla ben gidince sen kiminle kalacaksın evde?
Kimseyle kalmam gerek yok ki. Ben yalnız kalabilirim. Hem ödevlerim bitmedi daha. Onları yaparım ben de.
Delirdin mi sen? Sen daha çok küçüksün. Bir başına ben seni tek başına evde nasıl bırakacağım ha?
Ben büyüdüm mü yoksa küçük müyüm? Bir karar versen anne. Bir abla oldun artık. Koca kızsın diyorsun, bir küçüksün. Ben neyim ya?
Pınar.
Hı.
Hayatım hani Doruk alev alev yanıyordu?
Evet yanıyor.
Ama derece seninle aynı fikirde değil. Bakalım burada kaç yazıyor? Aa, ben 37 görüyorum. Bu da galiba ateşli olmadığını gösteriyor değil mi hayatım?
Onur, ben yalan mı söylüyorum? Daha demin alnına dokundum, alev gibi yanıyordu çocuk.
Ne o Pınar öyle alnına dokundum falan? Alnına dokunarak ateşini ölçeceksek bu derece ne işe yarıyor? Sen yanılabilirsin ama bu derece yanılmaz. Hayatım bak endişeli olmanı anlıyorum. Ama oğlumuz gayet iyi. İçeride mışıl mışıl uyuyor. Bir burun akıntısı bu kadar abartılmaz ki canım.
Yani doktora gidilmiyor değil mi?
Hayır gidilmiyor bebeğim.
Yaşasın!
Onur tamam. Yani ben belki olayı büyütüyorum ama ne olur bir doktora gitsek ha? Ne olur?
Pınar ne diyeceğiz doktora? Oğlumuz alnına dokununca ateşler içinde yanıyor. Ama bu aptal derece durumu inkar ediyor.
Onur tamam tamam.
Bir aspirin versek kendine gelir mi acaba?
Onur. Ah.
Aa, hoş geldin canım.
Beni tanıştırmaya tenezzül bile etmedi Pınar. Düşünebiliyor musun? İnanamıyorum böyle davranmasına ya. Ya tamam benimle bir bağ kalmayacak anlıyorum da. Ben hala çocuğun annesiyim. Hadi beni hayatından çıkardı. Ya çocuğu ya kızı. Meleğin suçu ne ki? Onu da tanıştırmadı.
Gümüş bir saniye dur. Anlamadım şimdi. Bir nefes al. Kim kiminle tanıştırmadı seni?
Kim olacak Mehmet Efendi? Arkadaşlarıyla bizi tanıştırma zahmetinde bile bulunmadı. Niyeyse?
Vallahi hiç olmadı böyle. Oğlum insan tanıştırmaz mı? Ayıp oldu kıza.
Evet ya, çok ayıp oldu. Öyle yabancı biri gibi hiç içime sinmedi.
Ne biçim adamsın sen ya? İnsan bu benim karımla kızım demez mi? Biz de öyle mal gibi iyi günler falan dedik. Bak hepimizin içine dert oldu.
Tamam arkadaşlar, çok uzattınız. Adam diyor işte ayrıldık, yakında da boşanacağız diye.
Sağ ol Zeynep ya.
İnsan böyle durumlarda bazen ne diyeceğini, nasıl davranması gerektiğini doğru düşünemez. Olur böyle vakalar. Üstüne gitmeyin artık.
E ortak, var mısın eski günlerdeki gibi üst üste strike yapmaya?
Fatih bana çok güvenme. Çok uzun zamandır bowling oynamıyorum.
Desene Melih, bu oyunun galibi şimdiden belli. <laughs>
Hadi usta.
Neyse hadi.
Hemen kalkıyor muyuz ya?
Ya Melek'le geziyorduk. Bir baktım arkadaşlarıyla Mehmet Efendi sohbet ediyor.
Kimmiş peki bu arkadaşlar?
Ne bileyim ben. Çünkü sevgili abim beni tanıştırma gereği bile duymadı. Ya kızını bile severken yabancı gibiydi.
Nasıl yani? Siz karşılaştınız ve Mehmet sana, Meleğe yabancıymışsınız gibi mi davrandı?
Evet.
İnanamıyorum ya.
Evet aynen öyle Pınar'cığım, ben de inanamadım.
Vallahi çok ayıp. Ayrı da olsanız sen onun hala karısısın.
Ya düşünsene Pınar. Hafta arası zaten çalışıyoruz. Ya insan bir hafta sonu bari kızına vakit ayırır. Ama nerede? Beyimiz arkadaşlarıyla gününü gün ediyor. Ya daha biz ayrı eve çıktık çıkalı bir kere bile Meleği görmedi biliyor musun?
Haklısın hayatım.
Diyorsun ki bir de bana iyi düşün, Mehmet perişan oldu. Bak. Daha şimdiden özgürce istediği insanlarla istediği yerde gezip eğleniyor. Ay ne kadar hevesliymiş kendi hayatını yaşamaya.
Gümüş.
Tamam canım.
Bak bir şey söyleyeceğim ama darılmak yok.
Ya niye darılayım ki Onur?
Benim anlamadığım, sen değil miydin bu ilişki bitti diyen? Herkes kendi hayatını kursun diyen.
Ya evet de ben...
Peki sen değil miydin Mehmet'in bütün çabalarını elinin tersiyle iten? Şimdi niye bozuluyorsun ki Mehmet'e?
Hem ne bekliyorsun ki? Yeni bir eve taşındın. Artık ondan bağımsız bir hayatın var. İstediğini yapıyorsun. Ama onun istediğini yapmasına bozuluyorsun.
Ya iyi de ben onun hayatını yaşamasına kızmıyorum ki. Bana yabancıymışım gibi davranıp da arkadaşlarıyla tanıştırmamasına kızıyorum.
Evet hayatım. Biz tamamen buna kızdık. Sen <laughs> yanlış anlamışsın.
Peki. Seni ne diye tanıştıracaktı söyler misin? Boşanmak üzere olduğum eşim. Beni terk eden karım. Olaylara hep kendi bakış açınızdan bakıyorsunuz. Hayır karım dese, hiçbir şey yokmuş gibi davransa ne olacak bir düşünsenize. Ne saçma bir durumda kalacak. Adam karısını kızını bırakmış, gelmiş arkadaşlarıyla dolaşıyor. Diyelim sana gel otur deseydi oturacak mıydın Gümüş?
Ne münasebet canım, tabii ki oturmazdım.
Bak gördün mü? O zaman daha da tuhaf olacaktı. Bu sefer niye oturmuyor diyeceklerdi.
Aman Onur ya.
Tamam canım.
Kız zaten sinir olmuş şuraya rahatlamaya gelmiş, ettiğin laflara bak.
E işinize gelmeyince kaçıyorsunuz ama siz.
Onur amma laf ürettin ha. Beynim şişti vallahi. Hadi hadi. Sen kalk biraz dolaş hava al hadi.
Ya Pınar ne oluyor ya? Konuşuyoruz şurada.
Hadi hadi hadi.
Nereye gideyim pazar pazar?
Doruk'un bezi bitmiş onu alırsın. Hadi git bakalım sen hadi hadi. Hadi.
Hı.
Allah'ım ya.